Evet, aylardan bugün 26 Ekim 2019. Geçmişte yıllar boyu hayal ettiğim ve bugün de gerçeğe dönüştürmek üzere olduğum İstanbul Antalya seyahatine motosikletimle beraber çıkmak üzereyim. Allah, Cenab-ı Allah kazasız belasız yolculuklar nasip etsin bana. Allah tekrar çoluğuma çocuğuma evime sağ salim kavuşmayı nasip etsin. Hazırlıklarımızı tamamladık. Her şeyimizle beraber çadırımız ve uyku tulumlarımız, diğer malzemelerin hepsi hazır. Yola çıkmaya hazırız. Sabah saat şu anda saat 6. Buradan Allah izin verirse Büyükçekmece'den Yalova hareket edeceğim. Öncelik hedefim Topçular feribotu. Topçular feribotundan sonra da tekrar oradan Eskihisar. Eskihisar'dan Yalova'da arkadaşımla buluşacağım ve oradan seyahatimize devam edeceğiz. Allah nasip ederse yolculuğumuz başlıyor. Kazası belası Allah yolculuk nasip etsin. Sarışınım diyeyim, sarı kızım diyeyim, ne derseniz deyin. Şu anda yolculuğa hazır Allah'ın izniyle. Her şeyle beraber hazır. Hepinize şimdiden iyi günler diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Ailemi, çoluğumu, çocuğumu hepinizi öpüyorum. Hayırlı günler.